Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Burak Özçivit'in dergi çekimlerinden fotoları geldi arkadaşlar. Bu fotoların kamera arkası fotolarını sizler için bir araya getirdim. Burak Özçivit, Fahriye Evcen'le üç yıldır evli. Burak Özçivit'in karizmatikliğiyle ona her şey yakışıyor, ne giyiyorsa yakışıyor, saçlarını nasıl istiyorsa öyle kesiyor ve gerçekten de her zamanki gibi karizmatik görünüyor. Saçlarını bir ara uzatan e, Burak Özçivit şimdi oldukça kısalttı ve Fahriye Evcen onun bu halini çok daha beğeniyor. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.